Bu iyi oldu. Şimdi Ragini'ye tatlı bahanesiyle ilacı vereceğim. Peki, bunu nasıl yapacağım? İlacı iyice içine sokarak veririm, olur biter. O zaman hiç anlamaz. Uttara, ne yapıyorsun sen? Bana ver, ben veririm.
Yenge, ben dağıtırım, hiç önemli değil.
Ne oldu? Beni sevmeye mi başladın?
Bunu senin için özel olarak yapmıştım. Sana kendi elimle yedirebilmek için. Akşamki törende sonsuza dek birlikte mutlu yaşayabilmemiz için Tanrı'ya dua edeceğim.
Tamam, tamam.
Peder Bey.
Ragini,
Şimdi ne yapmayı düşünüyor bu?
bugün evde tören yapıldı. Biz de bu bahaneyle anlaşmazlıklarımızı bir kenara bırakalım mı? Bak, bu yeni bir başlangıç için. Senin için tatlı getirdim.
Kalsın. Sonra yerim.
Tören tatlısı geri çevrilmemeli. Ye lütfen.
Ragini, özel tatlı o. Hayır deme de ye.
Peki anne.
Gel.
Artık bu bebek asla dünyaya gelemez.
Ragini,
Evet.
Swara nereye gitti?
O eşyalarını almaya mahalleye gitti.
Ragini, istersen Swara'ya bu sahte hamilelikten bahsedebiliriz.
Hayır Lakşya. Şu anda ona söylemek pek iyi bir fikir değil bence.
Tamam, ben Sanskar'ı arayıp nasıl olduğunu sorayım o zaman. Ragini? Ragini? Ne oldu? Tamam, sakin ol. Hemen doktoru arayacağım şimdi.